Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Popkek vs şu yeni bizim oraya gelen şunu test edeceğiz. İlk bundan başlayalım. Ah. Ah, kameraya gitti. Gidiyor bazen. Olsun, şundan bir tane alıyorum. Tat testi bu. Tat testinde hangisi daha güzel? Bu güzel. Popkek'i de bir deneyeyim. Tat testinde tabii ki de yeneni biliyorsunuzdur. Bu yendi. Bu yendi. Evet. Şöyle bu yendi. Evet arkadaşlar. Sıradaki testimiz bir şey oldu. Bu bir oldu. Evet, sıradaki testimiz dayanıklılık testi. Popkek'i sıkınca direkt gidiyor zaten. Ama bunu sıkınca bakalım gidecek mi? Abicim. Heh. Tamam. Heh. Sıkıyorum, gitmiyor. Tamam. Yani arkadaşlar şu an 2 oldu. O ne bubble. Yerine koyalım. Şimdi arkadaşlar sıradaki testimiz eğlence testi. Berabere. Son testimiz arkadaşlar. Bu son testimiz galiba. Bu berabere bitti. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Bu tarz 2 vs kapışma testinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu da son testimiz olsun. Bu da ben bunu bir düşüneyim. Evet arkadaşlar, bu testimiz ise bu çok iyi bir test. Evet arkadaşlar, bu testimiz ise eski vs yeni. Mesela en eskisine bir puan ekleyeceğiz. Popkek arkadaşlar agamız eski. Bu zaten bu S4 mini yeni bu. Yeni yaptığı bir markaymış. Evet, Popkek 1, One Bubble 2. Bu da son testimiz arkadaşlar. Bu da Mesela tarih testi. Tarih mesela. Popkek direkt eriyebilir biliyorsunuz. Çünkü bu popkeke'imiz biraz çikolatadan yapılmış bir şey. Arkadaşlar. Ama bu One Bubble erimez. Evet arkadaşlar. Şu an Popkek 2, One Bubble 4. Evet. Bu yendi. Popkek kaybetti. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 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 Bay bay. Whee!